Merhaba değerli dostlar, değerli dinleyiciler. Bir pazar tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün 30 Ocak Pazar. Değerli arkadaşlar, önce konuya şöyle halk ekmekle girmek isterim. Yani bugünlerde İstanbul'daki halk ekmek mobil büfeleri. Konuyu öncesinde zaten çok kere işledik. Tüm haber programlarında işlendi. Onun öncesinde İstanbul Belediyesi Meclisi'nin AKP ve MHP oylarıyla açılmak istenen 140'a yakın yeni 140-142 yeni halk ekmek büfesi vardı. Bunlara ne yapılmıştı? AKP ve MHP oylarıyla red kararı verilmişti. Sonrasında tabii tepkiler üzerine ne yaptılar? Geri adım attılar. Belli şartlar koydular. Bu şartlar yerine getirilirse işte açılmasına izin veririz ya da haberini çok öncesi duyurmuştum sizlere, açıklamıştım. Şimdi değerli arkadaşlar, niye tekrardan ele aldığımın sebebini açıklayacağım sizlere. Bazı ayrıntılar var. Özellikle son zamanlarda bu Şubat itibariyle yeni bu ekmek büfelerinin, halk ekmek büfelerinin girmesi ne kadar ne yapılmıştı? Mobil büfeler uygulanmaya başlanmıştı. Bakın mobil büfelerde ilginç ayrıntılar var değerli arkadaşlar. İstanbul Halk Ekmek Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özge Namal son 10 yılda diyor böyle ekmek satışı görülmedi diyor değerli arkadaşlar. Bunun üzerine birkaç tane mobil halk ekmek büfesinden ayrıntılar verilmiş. Özellikle bakınız Sultanbeyli'den bir örnek verilmiş. Sultanbeyli büfesinde değerli arkadaşlar söylenenlere göre 1250 ekmek bir önceki gün satılmış. İkinci gün 1500 ekmek satılmış ve <clears throat> bunun daha da artacağı söyleniyor. Yani her geçen gün daha fazla talebin oldu, daha fazla üretime geçilmesi gerektiği söyleniyor. Özgen Namal şöyle diyor. Öncesinde 800-900 ekmek civarında olan bir üretim vardı. Şu anda diyor 1 milyon 400 bine çıktı. Değerli arkadaşlar bakınız 1 milyon 400 bine çıkmış. Ve bunun dışında diyor 2 milyon 2 milyon 500 bin civarına şu anda hedefliyoruz. Çıkmayı hedefliyoruz. Diğer bir örnek var. Esenler'de bir mobil büfe çalışanı ise demiş ki arkadaşlar ilk günler 200-300 civarı ekmek satılıyordu. Şu anda 900'ü geçti. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın sonra vereceğim bir tweet'i var. Orada bir tweette işte insanların yaşam standartlarıyla gelir kaynağıyla ilgili bir söylemde bulunuyor. Bakınız orada hemen yanında bir bölüm de var. Ayrı bir tweet de var. Daha doğrusu görüntü var. İnsanlar değerli dostlar çöp konteynerlerinden bakınız yiyecek bir şeyler bulmak için sıraya girmiş durumda. O çöpleri almak için yanaşan çöp arabalarını durduruyorlar. Belediyeye ait olan çöp arabalarını durduruyorlar ve içerisinde yiyebilecekleri o yiyecekleri, o çürümüş sebzeleri, meyveleri ayıklayıp bir şekilde alıyorlar. Keza pazarlara gidiniz. Pazarlar özellikle sabah ve öğlen saatleri çok sessiz değerli arkadaşlar. Akşama doğru anormal bir şekilde bir kalabalık oluyor. Bunun nedeni şu. Akşama doğru insanlar, yani esnaf elindeki sattığı ürünü tüketebilmek için fiyatları bir nebze aşağı çekiyor. Ve dolayısıyla özellikle pazardan sonra o hal bölgesine gidin, o pazar bölgesine gidin. Gerçekten o dökülmüşler, o çürümüşler, çürümüş meyve sebzelerin arasında bir şeyler toplanmakta olan insanların göreceksiniz. Kümeler kümeler halindeler. Kalabalıklar halindeler. Dolayısıyla buraya gelecek olursak, normalde 2 liraya satılan ekmek bakınız 1 lira, 1 lira ucuzuna almak için kendi bölgelerinde olmayan yerlerde insanlar başka taraflara gidip oralarda saatlerce ve bu kış soğuğunda bekliyorlar. Ve o 1 liranın hesabını yapıyor. Bazı bu konuyla ilgili hani araştırma yapanlar ya da analiz yapanlar şöyle söylemlerde bulunuyorlar. Yani 1 lira deyip geçmeyin değerli arkadaşlar. Aylığa vurduğun zaman 250-300 TL'lik ediyor ki bu bir ailenin ne bileyim bir elektrik faturası olabilir, bir doğalgaz faturası olabilir, bir su faturası olabilir. Böyle düşünmek lazım. Türkiye'yi getirdikleri nokta bu, getirdikleri durum bu değerli arkadaşlar. Zamanında eski Türkiye dediklerinde efendim tüp kuyruğudur, benzin kuyruğudur, bunun gibi safsata şeylerden bahseden nedenler de çok açık ve çok net, bunu bildikleri halde böyle algı yanılmalarıyla insanları manipüle etme adına her türlü oyunlara başvuran bu zihniyet bu 21. yüzyılda bakınız insanları ekmek kuyruğuna soktu. Ve bir tane küçük ortaklar var. Ne başlatmıştı? Neyi başlatmıştı? Bu bir yüz kızartıcı bir durumdur. Kendileri adına da. Askıda ekmek. Geldiğimiz 21. yüzyılda bulunduğumuz durum değerli arkadaşlar.
Diğer bir konuya geçmek isterim. Ama onun öncesinde bakınız. Konusu açılmışken Ekrem İmamoğlu her lafı geçtiğinde ne diyorlar? Değerli arkadaşlar, kamuyu zarara uğratmış. Bakınız, kamuyu zarara uğratmasıyla ilgili tweet'i göreceksiniz. Emin Çapa'nın bir tweet'i var. Ben de buradan sizlere okuyayım. Diyor ki değerli arkadaşlar, 12.334 üniversite öğrencisine 14.8 milyon burs vermiş ve 124.418 çocuğa 8.5 milyon litre süt dağıtmış. Keşke bütün kamu zararları böyle olsa. Evet, keşke bütün kamu zararları böyle olsa. Çünkü bazen kamunun kar etmeyeceği durumlar vardır. Eğer o kamu kurumu kar ediyorsa demek ki hizmet edeceği alanda eksik bir şeyler yapmış demektir. Özellikle halka hizmet alanında bazı tasarruflarda bulunmuş demektir. Kendi adına, millet adına bulunması gerekirken. Bunlardan bir tanesi de SSK'dır. Bakınız, bunu geçenlerde Merdan Yanardağ da çok güzel dile getirdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili her defasında SSK'da SSK'yı batırdı, SSK'yı şöyle yaptı demesine Merdan Yanardağ çok güzel açıklaması vardır. Bazı kamu kurumları kar etmez demişti. SSK kar etmez. Ama gelin görün ki değerli arkadaşlar, bir tweet de karşılık vermiş Z kuşağı. Z kuşağı her şeyi biliyor, her şeyi biliyoruz. Hashtag adı altında geçen haftalarda Twitter'da bir paylaşım yapılmıştı. Bakınız orada da değerli dostlar, Z kuşağını hem Kılıçdaroğlu'nu hem de Recep Tayyip Erdoğan'ı karşı karşıya getirdiği iki durum var. İkisine bakalım yeri gelmişken. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu zamanı diyor, emeklilik yaşı kadında 34, erkekte 43. Erdoğan zamanı kadında 58, erkekte 65'e çıkarılıyor. Prim gün sayısı 5000 gün Kemal Kılıçdaroğlu'nda iken prim gün sayısı Recep Tayyip Erdoğan 7200'e çıkarıyor. Asgari ücret emekli aylık 1822 TL iken 718.69'a düşüyor. SGK açığı 2 milyar TL iken işte batırdı dediği kısım bu. Peki kendisi zamanı 34 milyar TL değerli arkadaşlar. Karşılaştırmayı siz yapın. Z kuşağı her şeyin farkındaymış.
Diğer bir tweetimize gelelim mi? Türkiye Siyonist gizli derin dünya devletinin bir projesiymiş. Bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen İstanbul Ümraniye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışan bir şube müdürü. İlginç değil mi değerli arkadaşlar? Yani hani şimdi bu yazısını 2017'de evet yazmış. 2017'de eğitim dalı üzerine bir yazı yazıyor. Ve bu yazı inanır mısınız halen kendi sayfasında internette istediğiniz zaman girdiğinizde hani karşınıza çıkabilecek bir durum. Ne? 16 Nisan referandumu ile ilgiliydi sanırım. Evet, 16 Nisan referandumuna hitaben 27 Mayıs'ta, 27 Mart'ta böyle bir yazı kaleme alıyor. Tabii eski Türkiye, yeni Türkiye, işte Türkiye'nin coğrafi konumundan dolayı tabii ki bu bölgede yalnız bırakılmayacağı, eski zamanlarda yani Cumhuriyet, yeni kurulan yeni Cumhuriyet dönemi tabii birçok emperyalist ülkelerin uşağı olduğu, yönlendirildiği ama 16 Nisan referandumu eğer olumlu bunlar açısından gerçekleşirse Recep Tayyip Erdoğan'ın herkese küllah çıkaracağı şeklinde böyle ilginç ilginç yazı kaleme almış ve bu halen şube müdürü olarak devam ediyor, görevine devam ediyor değerli arkadaşlar. Peki eğitimde nereye getirdiler? Yani hani bu tür yapılar, bu tür zihniyetler ne şekilde, nerelerden geliyor diye bakarsanız tabii ki ilk etapta yüklendikleri yani hani dindar ve kindar nesil yetiştirebilecekleri alan nereleriydi? Tabii ki okullar, eğitim, üniversiteler haliyle. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan ve daha birçok üniversite aslında şu anda Boğaziçi direndiği için böyle yani köklü bir geçmişte olduğu için hala direnmeye devam ediyorlar. Direnemeyen birçok yer kaldı. Daha öncesinde üniversitenin içerisinden özellikle ODTÜ'nü biliyorsunuz bölmek için hani ağaçları kesip yollar yapıyorlardı. Adına ne demişlerdi? Ulaşım için. Halbuki hiç alakası yoktu. Bölgeyi ikiye ayırabilmek için, bölmek için, o direnişi kırabilmek içindir. Yani AKP zihniyeti, AKP döneminde bu tür olaylara çok karşılaştık. Çok çok aşinayız. Dolayısıyla şimdi bu tür atamalara da aslında böyle şaşırarak bakmıyoruz. Ama ilginç olanlara var. Mesela nedir? Bunlardan bir tanesi Ensar Vakfı değerli arkadaşlar. Ensar Vakfı deyince aklınıza o vahşet, o vahşi olay geliyor değil mi? Hatırlatmaya gerek yok. Antalya Şube Başkanı Recai Ocak oradan nereye geliyor? Antalya Milli Eğitim İl Müdürlüğü'nün yardımcılığına atanıyor. Bakınız, Ensar Vakfı Başkanlığından İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılığına atanıyor. Daha önceleri iki okulda müdürlük yapmış bir şahıs. İlk yaptığı okulda okulu, tabii okul müdürü, okulu İmam Hatip'e çevirme gayreti var. Bunu işte valiler haberdar oluyorlar. Onun öncesinde tabii bu aşamaları getireceği sırada valiler haber oluyor, gidiyorlar, provoka ediyorlar, tartışıyorlar, protestolar, her neyse oradan vazgeçiyor. Bunu alıyorlar, başka bir okula atıyorlar. Orada da değerli arkadaşlar 20'ye yakın öğretmen başka okula tayin istiyor. Dolayısıyla hani haberi yapan, aslında haberi yapan orada bir sendika başkanı. Sendika başkanı diyor ki peki bu ısrar neden diyor. Haliyle diyor ki ısrarın nedeni diyor yönetici olduğu vakfa diyor kontenjan açılmış olması. Dolayısıyla dindar ve kindar nesil adı altında, yetiştirme adı altında ne yapıyorlar değerli arkadaşlar? Bu kurumdur, vakıftır. Bu tür yerlerden kendi ideolojilerine, öyle diyelim yani kendi ideolojilerine, kendi felsefi yapılarına uygun insanları ne yapıyorlar? Bu tür yerlere atayıp bu tür yerleri de kökünden dinamitlemiş oluyorlar. Amaçları bu zaten değerli arkadaşlar. Oradan şöyle bir diğer bir konu bağlantılı. Aslında bağlantılı bir militarist yaklaşım diyeceğim. Şimdi bu haftalarda çokça gündeme gelen bu militarist konusuna sonradan gireceğim ama bunların yaptığı da bu militarist bir eylemdir. Niye diyeceksiniz? Bakınız değerli arkadaşlar. Diyanet yine altından, yani taşı kaldırıyoruz, yine altından Diyanet çıkıyor her zamanki gibi. Diyanet bu kez arkadaşlar fakülte hani AKP'nin daha önceki zamanlarda bu Suriye'deki ÖSO'nun kontrolündeki eyaletlere ne yapmıştı? Fakülte açmıştı. Ama fakülte derken tabii ilim fakültesi değil. Neymiş? İslami ilimler. Değerli arkadaşlar, pozitif ilimler değil. İslami ilimler fakültesi Gaziantep Üniversitesi'ne bağlı. Bu sefer ne yapılıyor? Bu sefer bakınız görüntüde göreceksiniz. Bu sefer ise değerli arkadaşlar ben de şuradan hemen bir bakayım.
Evet, bu sefer ise Diyanet ortaklığıyla, Diyanet işbirliğiyle kentlerde hafızlık eğitimi başlatmışlar. Hatta en son bu bir tören de düzenliyorlar. Artık belge mi veriyorlar, ödül mü, diploma mı veriyorlar neyse. Orada bir gösteri de yapıyorlar. Tabii çoğu zaman muhalefet partilerinin liderlerinin konuşmalarını 5-10 dakikayla gösteren, cebimizden çıkan vergilerle beslenen, cebimizden çıkan paralarla beslenen, besleyip hatta büyüttüğümüz diyelim TRT bunu tamamen yayınlıyor. Zaten TRT'den yayınladıktan sonra çoğu kesim tarafından hani hoş karşılanmadı. İşin gerçeği o. Yani AKP'nin, hani ülkemizden geçtik, AKP'nin ve Diyanet'in özellikle burada hani AKP'nin arka bahçesi Diyanet'in Türkiye'mizde yaptığı gibi yurt dışındaki bazı yerlere de yapmış olduğu bu tür faaliyetlerini daha önceki zamanlarda dile getirmiştik. Ki ondandır Diyanet'in bütçesi bakınız 6-7 bakanlığın bütçesinden fazla. Bunun bir neden olmalıydı değil mi? Neden de burada yatıyor değerli arkadaşlar. Evet, militarist yapı. Militarist yapı derken hemen Berhan Şimşek'in değerli arkadaşlar. Çünkü konunun muhatabı Sayın Berhan Şimşek. Berhan Şimşek'in de hemen tweetini açalım. Size de oradan yansıtalım. Şimdi değerli arkadaşlar, Berhan Şimşek geçen haftalarda katıldığı bir haber programında vali ve kaymakamların militanca hareket ettiklerini ileri sürdü. Şimdi bunun üzerine AKP tarafı aman feryansınlar işte nasıl dersin militarist bilmem ne. Şimdi büyük bir ihtimalle kendileri de, yani bu eleştiren AKP güruhu da büyük bir ihtimalle militanın tam olarak anlamını bilmiyorlar değerli arkadaşlar. Şimdi militan derken bunların aklına işte illegal örgütler, onların yaptığı eylemler, illegal eylemler ya da işte ne bileyim terör hani başlığı adı altında sıralanan gruplar diye geliyordu büyük bir ihtimalle. Şimdi hepsi ondan sonra hani Berhan Şimşek'in katıldığı programdan sonra tabii militan kelimesinden sonra Sayın Süleyman Soylu vali ve kaymakamlara bir bildiri, yani televizyon aracıyla, Twitter aracılığıyla Berhan Bey'i işte şikayet etmeler konusunda, dava açmaları konusunda böyle bir bildiride bulundu. Söylemde bulundu. Zaten Soylu, Sayın Soylu, bu söylemi yapmış olmanız bile hani bu lafı doğruluyor. Sayın Berhan Şimşek'in militan kelimesi, militan söylemini doğruluyor zaten. Bir de böyle bir kelimenin muhalif birisi tarafından söylenmesi hoşunuza gitmiş olması gerekiyor. Ben öyle düşündüm, ben öyle düşünüyorum. Yani çünkü başarmışsınız. Bakınız muhalefet de öyle görüyor. Siz de bunu yapmak istiyordunuz zaten. Bakınız vali ve kaymakamların içerisinde sizin düşüncelerinizin aykırı bir insan var mı? Alevi bir kaymakamınız var mı en azından? Ya da Alevi bir valiniz var mı? Yok. Dolayısıyla militanca bir atamalarla militan bir kaymakam vali ordusu yarattınız. Kim atıyor bunları Sayın Soylu? Cumhurbaşkanınız atıyor. Cumhurbaşkanınız hangi sıfatla atıyor? Cumhurbaşkanı sıfatıyla mı atıyor? Aynı zamanda parti başkanı, AKP partisinin başkanı, AK Parti'nin başkanı. Dolayısıyla hani burada gocunacağınız bir durum olmaması gerekiyor. Dolayısıyla dediğim gibi büyük bir ihtimalle değerli arkadaşlar bunlar tam kelimenin anlamını da bilmiyorlardı. Sonra hepsi böyle haşır neşir böyle sözlükten acaba ne, acaba militanın tam anlamı neydi sözlüğe bakmışlardır. Sonrasında bakınız kesildi olaylar. <laughs> Yani bu kadar acınacak bir durumdalar, acınası bir durumdalar. Dolayısıyla hak vermek elden değil Sayın Berhan Şimşek. Dolayısıyla tweet'te de göreceksiniz, kendisi de söyledi. Ölüm tehditleri alıyormuş. İşte kurşun ne diyor demişti? Kurşun manyağı, mermi manyağı değil, kurşun manyağı yaparız. Berhan Şimşek de haliyle koruma istemiş değerli arkadaşlar. Bu durum bundan ibaret. Şimdi iki ihale haberimiz var. İki ihale. Bunlara ne demiştik? AKP klasikleri demiştik. Hemen bir tanesi gelsin değerli arkadaşlar. Rekabet Kurulu geçtiğimiz aylarda limanın, Antalya Limanı'nın Global Ports Holding tarafından 140 milyon dolar karşılığı Katarlı Q Terminal'e satılmasına onay vermiş. Bu Antalya Limanı 1998'de ihalelendirilmişti. Yani özelleştirildi. Şu Global Ports Holding şirketine. Bu şirkette ne yapmış? 140 milyar dolara Katarlı şirkete satmış. Çok önceki zamanlarda bu tür kritik, hani bu değil ama biliyorsunuz Özellikle bu tank palet fabrikasının Katarlara verilmesi sırasında gündeme gelmişti. Onun muhalif tarafı şöyle dile getirildi. Bunun hani bunların Katarlara verilen bu %50, 51'lik her neyse bu hissenin ileriki zamanlarda bizim düşman olduğumuz ve ya da yani iyi ilişkiler içerisinde bulunmadığımız bir devletin şirketine satılmayacağının garantisi var mı? Bakınız değerli arkadaşlar, çok basit, onun çok basit bir örneklendirmesi ya da onu ifade edebilecek bir örnektir. Bakınız, siz özelleştiriyorsunuz bir firmaya, bu firmada bunu Katarlı bir firmaya satıyor değerli arkadaşlar. Özelleştiriyor. Diğer bir özelleştirme ise bizim beşli çeteyle alakalı bir durum değerli arkadaşlar. Hemen tweetini göreceksiniz Ali Mahir Başarı'nın, ama önce haberi vereyim ben sizlere. Toplamda, evet, ikincisi değerli arkadaşlar, Trabzon Şehir Hastanesi 1.1 milyar TL'ye, evet, Kalyon Holding'e veriliyor 1.1 milyar TL tutarında. Şimdi Ali Mahir Başarı'nın şöyle bir tweet'i var. Siz de görüyorsunuz. Diyor ki 9 yataklı Trabzon Şehir Hastanesi'nin diyor Kalyon İnşaat 1 milyar 100 milyon TL bedelle almış diyor. 2020 yılı diyor yatırım programında ise buranın maliyeti 882 milyon TL. Diyor ki aradaki fark 218 milyon TL. Bu farkla diyor yeni bir 200 yataklı hastane yapabilirsiniz. Bakınız. Şimdi biz beşli çete diyoruz. Hakikaten aldıkları ihaleler hani kamuyu zararı uğratma adına haddi hesabı olmayan şeyler. Bakınız. 2019 verileri niye beşli çete diyoruz? İlk sıramızı yine ihalelerin ilk sırasını bu beşli çete alıyor. Kalyon İnşaat 20 ihale almış. Bunlar 2019 verileri. 34 milyar 543 milyon TL tutarında. İkincisi Kolin İnşaat 18 ihale alıyor. 24 milyar 759 milyon. Cengiz İnşaat 17 sözleşme 21 milyar 692 milyon. Makyol İnşaat 14 sözleşme ihale alıyor. Yani 12 milyar 309 milyon. Özgün Yapı var değerli arkadaşlar. 13 ihaleyle bu da 12 milyar 259 milyonluk ihaleler alıyorlar. Beşli çete derken boşuna demiyoruz, değil mi? Şimdi bir görüntü değerli arkadaşlar. Erdoğan'ın Elazığ'da çekilmiş Elazığ ve Kongreleri, il kongrelerinde çekilmiş fotoğrafları göreceksiniz. Şimdi halka gelince özellikle esnafa ya da bu tür durumlarda en çok dile getirilenler bakın kahveciler. Kahveciler mağduriyetlerini çokça dile getiriyorlar. Hani diyorlar ki en azından açalım, hani bir masada ya da masaları aralıklı koyalım. Birer metre yerine biz 2 metre yapalım. Bir masada 4 kişi oturuyorsa biz onu 2'ye düşürelim. Gerekirse 1'e düşürelim. En azından günlük harçlığımızı çıkaralım. Evimizin ihtiyaçlarını çıkaralım. Bakınız o insanlara gelince koronavirüsü tedbirleri bahane ediliyor. Tweet'te de göreceksiniz. Yeliz Koray'ın bir tweet'i. Takip ettiğim birisi. Güzel hani açıkladığı için onu aldım. Diyor ki anma programları yasak, işçinin eylem yapması yasak diyor. Madencilerin yürümesi yasak, esnafın basın açıklaması yapması yasak, baroların başkan seçmesi yasak. Bunlar hep ertelendi biliyorsunuz. Hatta diyor biraz da espri katma adına komşuya gidip yılbaşı kutlamalar bile yasak iken diyor AKP'nin bugün Denizli, Mersin, Uşak'ta kongre yapıp Elazığ mitingine çay dağıtması diyor serbest diyor. Evet değerli arkadaşlar. Alttaki tweetleri göreceksiniz. İl kongreleri. Yan yana böyle hani omuz omuza diyeceğimiz mesafelerde insanlar bir arada. Özellikle Elazığ'daki o çay atma <laughs> töreni diyeyim artık. Çünkü hani Elazığ'daki bu deprem konutları ile ilgili gidildi. Bir tanesi de hani giderken, Elazığ'a giderken yol kapatılmış değerli arkadaşlar. Kamyoncular saatlerce, bakın saatlerce dışarıda beklemişler. Evlerine gidememişler. Bir kamyoncu bunu çok net dile getirdi. Hatta video çekti. Diyor ki düşün artık yakamızdan diyor. Neredeyse bir gündür yoldayız diyor, buradayız diyor. Bekletiyorlar. Neymiş efendim? Devlet başkanı, Cumhurbaşkanı geliyormuş. Ondan dolayı diyor şu anda açız susuz diyor, evlerimize daha gidemiyoruz. Düşün bu milletin yakasından. Değerli arkadaşlar bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi haberlerle kalın.